Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım, dünyadan uzak. Bir yer bulalım, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak.
Elen Karavan'dan herkese merhabalar. Ben Enes Rundaş. Tarih on Aralık iki bin yirmi bir, İzmir Menderes'teyiz. Bugün sizlere on yedi metreküp Fiat Ducato imalatını yeni bitirdiğimiz aracın tanıtımını yapacağız. Güzel bir araç oldu. Aracın tanıtımına geçelim. Bu arada yakın bir zamanda İzmir'de gerçekleşen karavan fuarına katıldık. Fuara bu aracımızı da götürdük. Ee, götürdüğümüz araçlardan en çok ilgi görenlerden bir tanesi de buydu. Ee, hoş bir araç olduğunu düşünüyorum ben. Aracın tanıtımına geçelim. Karavanımızın tavan kısmında üç adet, tanesi iki yüz beş watt olmak üzere toplamda üç adet e, altı yüz on beş wattlık monokristal güneş paneli bulunuyor. Bunların dışında bir tane mobil uydu anteni, e, kırka kırk bir ortam eksi yirmi sekiz yirmi sekizde bir banyo havalandırması var. E, bu arada hava biraz yağmurlu, çekimi <laughs> zor şartlar altında yapıyoruz. Like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, bize moral destek vermiş olursunuz. E, bunların dışında araca dört adet gece görüşlü kayıt özellikli kamera çalışması bağlandı. İthal Fiamma marka dört metre iki buçuk metrelik bir tentesi var. Şöyle biraz geriye doğru gitmek istiyorum.
Thetford marka bir buzdolabı havalandırması. Karavanda iki yüz otuz beş litrelik çift kapılı bir buzdolabı, buzdolabı var. on iki volt. Her şey on iki volttur. Biz ailecek on iki voltu savunuyoruz. Ee, babam da özellikle on iki voltu çok destekliyor. iki yüz yirmiyi e, sevmiyoruz, kullanmıyoruz. E, te-, temiz depomuzun dolum ağzı Fiamma marka. Araçta iki yüz kırk, iki yüz kırk litrelik bir temiz deposu bulunuyor. Sol tarafında Truma e, gaz çıkışımız bulunuyor. Dış barbekü için e, bir gaz çıkışı yapıldı. Onun sol tarafında tentelerimizin ayakları bulunuyor. E, aracın Sanel marka dış bir ortam aydınlatması var. E, tentemizin hemen altında, sol alt tarafında. E, atık su vanalarımızın boşaltım e, vanası. Elektrikli bir basamak yapıldı, kapı basamağı. Aracın bagajını size anlatmak isterdim ama malum hava şartları, kış ayındayız, e, çok fazla güzel havayı kollayamıyoruz. E, bu aracın kendi rengiyle, e, kendi havasıyla özel bir tarzı olduğunu diyebilirim. Araç sahibi İbrahim Bey çekimden hemen sonra yola çıkacağı için e, yağmurlu havada yapmak zorunda kaldık. Karavanımızın sol tarafında turboboiler'in çıkış ağzı bulunuyor. Egzoz gaz çıkış ağzı. E, kullanacağımız zaman kapağını açıyoruz. Turboboiler su ısıtıcısı, E B S Fire'da ortam ısıtıcısı bulunuyor. E, hemen sol tarafında temiz, e, dış duşumuz bulunuyor. Hem sıcak hem de soğuk olmak üzere. Bunun dışında kamera çalışmalarımızdan bir tanesi e, ön tarafta. Güneş panelleri buradan daha rahat gözüküyor. Defa marka dış elektrik giriş yuvamız. Bu şekilde. Evet, aracın kokpit kısmına doğru geçelim. Karavanımızın kokpit kısmı müşterimizin istediği renk ve dizayn seçenekleriyle kaplandı, boyandı. E, aracın dış boyasıyla çok uygun bir renk olduğunu düşünüyorum ben. E, çok tatlı gö- gözüküyor araç. Bu iki koltukta dönüyor. Bunu iç kısmında daha detaylı olarak anlatacağız. E, kameralarımızın ekranı bulunuyor. Son kameramız da burada. dört tane kamera var araçta. Aynı zamanda aracın ön camından görünmesini engelleyen bir perde yapıldı, raylı. E, buradan geliyor, karşı tarafta da bir tane var. Ortada birleşiyor. Komple diğer sağ ve sol taraflardan görünmüyor. Ön taraftan da. Sizlere karavanımızın oturma grubunu anlatmak istiyorum. E, sinekli ve perdelikli bir camımız yapıldı. Sol tarafında kitap okuma lambası. Hemen arkamda on iki volt bir televizyon. E, araca radyo bağlandı, hoparlör yapıldı. Hoparlörünün bir tanesi burada. E, karavanımıza kavis dolap oldu. Kavis dolabın üzerine krom çite çekildi, renk uyumu sağlandı. Bu araçtaki tüm renk seçenekleri e, müşterimizin isteği, isteği üzerine uygulandı. E, aracın çok tatlı olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten dış renk boyasıyla, iç renk e, kumaş seçenekleriyle çok hoş bir araç oldu. Araç hakkında fikirlerinizi yorum olarak yazabilirsiniz. Bunun dışında e, sizlere bura, buranın, buranın nasıl yatak olduğunu anlatmak istiyorum. E, bu masa aşağıdaki raya oturuyor. Aşağıdaki raya oturduğu zaman sürücü koltuğu dönüyor ve bura, masanın üstüne minder geldiği zaman burası bir yatak oluyor. Aşağıda da iki tane iki yüz yirmi girişimiz mevcuttur. Koltuğumuz dön-, dönmüş halde. Aynı zamanda üstünde oturduğum koltuk sağa doğru açılıyor ve burası bir buçuk kişilik bir yatak alanı oluyor. Benim boyum yaklaşık bir doksan. Karavanımızın on metreküp olmasından dolayı ve kumaşın, kumaş seçeneklerinin açık renk olmasından dolayı e, ortam çok fazla ferah oldu. Yani rahat rahat yemek yapabiliriz, rahat rahat uyuyabiliriz, yatabiliriz. E, çok ferah bir e, kullanım ortamı sunmuş oldu bize. Araç sahibine hayırlı uğurlu olsun diyorum buradan tekrardan. E, ve kontrol paneli kısmını anlatmak istiyorum. E, depolarımızın seviye su şamandırası, sağ tarafında dijital ekran göstergemiz, e, seviye su şamandıraların akülerin göstergesi. Onun sağ tarafında kontrol panelimiz, radyomuz, invertörümüzün, radyomuzun anahtarı, ışıklarımızın anahtarları. Hemen arkamda kokpit üstü bir dolap yapıldı. E, Bermin marka krom ithal başlık yapıldı.
Bu şekilde. E, hemen üstünde kırka kırk bir ortamix var. Hem sineklikli hem de perdelikli. Karavanımızdaki tüm tezgahlar masif oldu. Mutfağımızın sol tarafına masiften bir yardımcı masa yapıldı. Bu yardımcı masa kalktığında yolcu koltuğu dönüyor ve burada çalışabiliyor, yemek yiyebiliyor. İki gözlü bir ocağımız yapıldı. Onun yanında evimiz, musluğumuz. Bu şekilde. Üstünde bir oval e, bardaklığımız. iki yüz yirmi girişimiz bir tane daha. Mutfağımızın altına üçlü bir çekmece yapıldı. Açmak istiyorum. E, Bermin marka ithal basçekler kullanıldı. Krom. Sağ tarafında bir dolabımız var. İki raflı. Tuvaletimize yirmi sekiz yirmi sekiz fanlı bir heki yapıldı. Dokunmatik bir ışığımız. İki gözlü aynalı bir dolabımız. Evimiz, musluğumuz. Bir dolabımız. Majörtörlü bir tuvaletimiz. Yaklaşık yüz on litredir. Yere ızgara yapıldı. E, duş perdesi şekilde. Kapıya boy bir ayna yapıldı. Tuvaletimiz bu şekildeydi. Mutfağımızın sağ tarafına iki adet dolabımız yapıldı. Hop. Bir adet burada. Bir adet de hemen üstünde. E, iki yüz otuz beş litrelik on iki volt bir buzdolabı. Çift kapılı. E, burada bir dolabımız var. Dolabımızın içine gizli bir kasa yapıldı. E, boy dolabımızın hemen altında bir tane daha dolabımız var. Boy dolabı. Karavanımızın bagaj kısmına iki adet sineklikli ve perdelikli camımız, camımız yapıldı. Sağ ve solda olmak üzere toplamda dört adet bulunuyor. Sineklikli ve perdelikli. Bir adet televizyonumuz bulunuyor. Yatağımızın hemen sağ tarafına. U şeklinde dolap tasarımı yapıldı. Bu tasarım gerçekten çok hoş gözüküyor, estetik gözüküyor. Ee, bir okuma lambamız, E B S barajının çıkış ağzı, tromboboylarımızın anahtarı, E B S barajımızın anahtarı. Işıklarımızın anahtarları iki yüz yirmi girişimiz. Sol tarafında yine sineklik ve perdelikli bir camımız. Kavis dolaplarımız. Tarih on Aralık iki bin yirmi bir. Ee, bugün sizlere imalatını yeni bitirdiğimiz on metreküp somon renginde olan aracımızın tanıtımını yaptık. Ee, güzel bir araç oldu. Dış boyamasıyla, e, kokpitin boyanmasıyla hoş bir araç oldu. Fikirlerinizi yorum olarak belirtebilirsiniz. Araç bu arada çok fazla iyi gördü. Çok meşhur bir araç oldu. Ee, sahibi de çok saygıdeğer birisi. Ben sözü kendisine bırakmak istiyorum, İbrahim Bey'e.
Ee, efendim merhaba. Ee, ben İbrahim Kaynakçı. Uzun yıllar e, çalıştık, e, didindik. Hep hayalimizdi bir karavanımız olsun. E, eşimle beraber karar verdik. E, çok uzun araştırmalar sonunda Elen Karavan'a karar verdik. E, bundan da hiç pişman olmadık. E, bizi hep mutlu ettiler. E, isteklerimizin hepsi yerine geldi. Hatta fazlası var, eksiği yok. Sağ olsunlar. Ee, tabii ki karavan yapımı uzun bir süreçti. Bu süreçte gördüğünüz gibi Enes'le e, baba oğul gibi de olduk. E, o da çok hoş bir şey oldu. Ben karavandan ziyade iyi bir aile kazandığım kanaatindeyim.
Ee, karavanın rengini eşimle beraber seçtik. Aslında pudra rengi diye başladık. Ama uzun uğraşlar sonunda buna karar verildi. Çok hoş bir renk oldu. Pudra daha açık renk olacaktı. Ee, çok severek yaptık. Ee, çok severek yaptırdık. Onlar da çok iyi bir işçilik çıkarttılar. Çok mutluyuz. Ee, İnşallah e, çok geç kaldık bunu yaptırmakta. Hayatımızın kalan kısmını inşallah eşimle beraber mutlu anılar biriktirmeyi hedefliyoruz. Evlatlarımız bununla gezsin istiyoruz. Ee, arzularımız bu. Keşke eşim de burada olabilseydi. Ee, ama biliyorum ki o <laughs> ruhen yanımızda.
Selamlar ona da.
Ha, sağ ol, sağ ol Enis'cim.
İzliyor. Sağ.
Size, size de öyle, elinize emeğinize sağlık. Emeği geçen ustalarıma teşekkür ediyorum. Ee, siz siz olun, sakın elen karavanı seçmeyin. <laughs> Burayı makaslayın isterseniz. Ama bir <laughs> hoşluk olarak da kalabilir. Bence hiç mahsuru yok. Yok, kesinlikle. Tabii ki espriydi. Elen Karavan number one. <laughs> Tamam.
<laughs> Fuardan number one'a çıktık. <laughs> Fuar videosunu izleyebilirsiniz.
Evet, fuarda, fuarda da çok, evet, çok beğeni topladı biliyorum. Çünkü çok güzel, çok hoş bir araç oldu.
Aynen.
Ferah oldu. Açık rengi bilhassa seçtik. Sıcak renkleri seviyoruz. Özellikle sıcak renkler tercih ettik. Biz mutluyuz. İnşallah arzu edenlerin de hep yerine gelsin arzuları. İnşallah herkese nasip olsun istiyoruz. Teşekkürler.
İbrahim Bey'e bizi güven-, bize güvenip aracını teslim ettiği için kendisine çok teşekkür etmek istiyorum. Aracını güzel günlerde kullanması dileğiyle. Ee, bu aracın detaylı iç fotoğraflarına Instagram adresimizden bakabilirsiniz. Instagram adresimiz, web site adresimiz hepsi açıklama kısmında, açıklama kısmındaki linkte mevcuttur. Ee, bu aracın veya sizin yaptıracağınız araçların fiyatları hakkında bizlere verebilirsiniz. Detaylı bilgi edinebilirsiniz. Ben Elen Karavan Enes Undaş.
Ben İbrahim Kaynakçı, Elen Karavan'dan <laughs> şey de ilave etmek istiyorum.
<laughs>
Daha iyisi olabilir mi? Mümkün ama her şey parayla ve bütçeyle doğru orantılı. Bu bizim bütçemizle yapılabilecek en iyi karavandı. Bütçemiz boşa gitmedi. Çok hoşumuza gitti. İnşallah güzel günlerde kullanacağız.
İnşallah. Görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
İnşallah. Yeni bir karavan yapımında yine beraber olmak üzere. Sağ olun.
Hoşça kalın.